Evet, Karan da geldi. Orada bir araba var, değil mi? Evet. Karan, sen ne yapıyorsun? Karan ne yapıyor Yiğit Ali? Efendim? Ne yapmış? Neyle oynuyor Karan? Bakayım. Aa, Karan tabletle oynuyormuş. Oh, evet. Karan nasılsın? Karan. Yiğit. Karan dikkat et.
Yiğit, Karan nerede? Karan. Aa, Karan odada oyuncaklarla oynuyormuş. Ah, yavaş. Evet, ne yapıyorsun?
Bunun içinde su yokmuş.
Hayır.
Mesela durdurdun mu sen hiç?
Hayır, içeride suyla oynanmaz. Değil mi Yiğit Ali'ciğim?
Aşağıda mı onları bu?
Efendim?
Aşağıda mı onları bu sıra?
Anlamadım.
Aşağıda mı onları bu?
Evet, aşağıda oynuyor.
Bir tane bu.
Dedesine gidince oynuyor.
Hı. Neden?
Çünkü evde oynanmaz onunla. Sokakta oynayabiliriz.
Sokakta mı?
Evet.
Aşağıda oynayayım.
Sokakta oynayabiliriz.
Bu minik silah.
Efendim?
Minik silah.
Evet, minik bir silah o. Hadi oynayın birlikte çocuklar. Ne oldu Yiğit Ali? Parmağın mı acıdı?
Ama
Oy kıyamam. Hadi Karan'la oynayın. Hadi gel, gel içeriye gir. Sen nereye gidiyorsun Yiğit?
yok.
Yiğit gitti Karan.
Gitti mi?
Evet. Gel Yiğit Ali. Gel burada oynayalım gel. Hayır, çıkma oraya. Bana söyle ne istiyorsun? Kırılır o. Kırılır, yere düşer.